Günün bomba takımı, hatta haftanın diyebiliriz. İnanılmaz güzel bir takımımız geldi. Siyah beyaz renginden başlamak istedim. Gömlekli takımımız, aslında altında sanki bir etek varmış havasında, şöyle göstermeye çalışıyorum. Bu bir pantolondur. Salaş ve rahat, her bedene uygun, herkesin çok rahatlıkla kullanabileceği hem spor hem şık bir ürün. Kollarımız uzun kolludur. Yine kıvırabilmeniz için bir düğme detayı kullanılmış. Uzun bir gömleğimiz var üzerimizde. Yine belimiz yüksek bel, bel kısmı lastikli ve iki yanımız cep detaylı. Ayrı ayrı da kombinleyebilirsiniz. Şöyle pantolonun rahatlığını göstermeye çalışıyorum. Şiddetle tavsiye ettiğim bir ürün. Lütfen kaçırmayın bu ürünümüzü. Yine hızlı tükenecek olan ürünlerimizden. Paça boyumuz çok ideal. Rahatlığı çok güzel. Arkadan da duruşunu göstereceğim. Yine tesettürlü bayanlarımız da bu ürünümüzü çok rahatlıkla kombinleyebilir. Tarzı, duruşu çok güzel. bir, iki, üç ve dört bedenlerde. dört bedeni çok rahat büyük bedenlerimizde.